Milyonlarca insan son yüzyılın en büyük depremlerinden biriyle sarsıldı. Ard arda yaşanan depremlerin yüzeye yakınlığı ülkemizi görülmemiş bir felaketle karşı karşıya bıraktı. Belediyemizin tüm iş makineleriyle, itfaiye ekipleriyle sivil halk ve yalnız bırakılmayacağının güvencesini verdi. Adana Büyükşehir Belediyesi tesislerince 5879 sıcak yemek, çorba, 40.956 battaniye ve
Toplantımızın konusu itibariyle de son derece isabetli bir yerde bu toplantı yapılıyor. Bölgemiz Akdeniz'in sahil kentlerinin oluşturduğu önemli yerleşim birimlerinin olduğu ve hem Mersin hem Adana batıya doğru, Antalya'ya doğru gidildikçe ya da doğuya doğru gidildikçe Toros Dağları'nın eteklerinde orman alanlarının yoğun olduğu, yaklaşık olarak kentlerimizin yüz ölçümlerinin yarısından fazla alanların orman olduğu bir bölge. Sadece orman yangınlarıyla yüz yüze kalabileceğimiz afetler yok. Bunun yanında aklınıza gelebilecek her türlü felakete uygun bir hinterland bu bölge. Sahil kent olmamız hüviyetiyle örneğin Mersin tsunami tehlikesine açık bir bölge. Ya da topografik özellikleri, dağ deniz mesafesinin yakınlığı, yüksek eğim miktarı, özellikle bu küresel iklim değişikliği sonrası yaşanan anormal yağışlarda, dengesiz yağışlarda sel felaketlerine, taşkın felaketlerine karşı karşıya kalabilecek yine bir bölge hüviyetinde. Bu bölgelerde birçok sektör faaliyette, ancak sanayi sektörü de önemli miktarda faaliyet gösteriyor. Ayrıca Mersin'in şöyle bir özelliği var.
Türkiye'nin sanki turizm kenti, ticaret kenti gibi görünse de son zamanlarda bir enerji koridoru haline gelen bir kenti. Oldum olası orada akaryakıt tankları kentimiz için çok büyük bir tehlike arz ediyor. Biliyorsunuz Ataş Rafinerisi Mersin sınırları içerisinde. Yine devam eden nükleer enerji santrali, nükleer güç santrali. Bu da önümüzdeki süreçte nükleer sızıntılarla beraber büyük çevre felaketlerinin yaşanabileceği tehlikesini gözümüzün önüne getiriyor. Bölge aslında Mersin haritada deprem bölgesinin dışında görünüyor. Adana kısmen daha yakın bir bölgede görünse de depremden dolaylı etkilenen bir bölge hüviyetinde. Örneğin benim kentim Mersin, 6 Şubat depremlerinde herhangi bir yıkımla karşılaşmadık. Ancak 11 ilde yaşanan yıkımın ortaya çıkardığı sonucun direkt etkilediği kentlerin başında Mersin geliyor. Sadece depremdeki yıkım bir felaket değildir. Onun sonucu olarak orada yaşayan nüfusun başka bölgelere göç etmesi o bölge açısından da aslında bir anlamda bir afettir. Çünkü yoğun göç alıyorsunuz. Kent buna hazırlıklı değil. Altyapısı, üst yapısı, barınması hiçbir şeye hazır değil. Aslında geçici bir felaket yaşıyorsunuz. Biz bunu bu depremde yaşadık. Bir anda şehrimize 400 bin depremzede can havliyle kendisini Mersin'e attı. Tabii ki Mersin halkı olarak yurttaşlarımızı canımız gibi koruduk, gözümüz gibi koruduk. Mersinli hemşerilerimiz evlerinde onları misafir ettiler. Şimdi bütün bunlar tabii ki bize afetin şekli, şemali, şiddeti ne olursa olsun bu konuda hazırlıklı olmamızı gerektiriyor. Biz devletin bir kurumuyuz ama bir başımıza bütün bu koca felaketlerle uğraşacak kabiliyete sahip değiliz. Aslında görev, yetki ve sorumluluklarımız da buna kifayet etmiyor. Ama şu bir gerçek. 5 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Şunu gördüm. Özellikle son 20 yıldır kamuda yapılan değişiklikler sonrası kurumların içinin boşaltılması neticesinde Hem insan kaynağı açısından hem alet, ekipman, araç açısından en güçlü, manevra kabiliyeti en yüksek, olaylara en etkin, efektif ve zamanında müdahale edecek kurumların başında belediyeler geliyor. Belki de başında değil, yegane. Yegane kurum. Bunu depremde gördük. Belediyelerin önemini gördük. Deprem olduğu saatten itibaren o bölgeye ilk ulaşan Türkiye'nin muhtelif yerlerinden belediyeler oldu. Şunu da söylemek lazım. Burada bir kategorizasyona girmek istemem. CHP'li belediyeler, Cumhur İttifakı'nın belediyeleri. Ama bu konuda irade ortaya koyan birçok belediyeyi orada gördük. Yani AK Partili belediyeler de oradaydı. MHP'li belediyeler de oradaydı. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin farklı bir özelliği vardı. Biz burada kendi inisiyatifimizle anında imkanlarımızı seferber ettik, bölgeye intikal ettik. Aramızdaki fark o. Anlayış farkı, yönetim farkı, görüş farkı. Özellikle yeni seçilen belediye başkanlarımıza tavsiyemdir. Bu konuyu önemsesinler. Mutlaka bir işi en iyi yapan belediyeden bu desteği alsınlar. Sadece bu tip toplantıları beklemelerine de gerek yok. Biz bütün belediyelerle işbirliğine açık olduğumuzu buradan ilan etmek istiyoruz. Biz her şeyin en kalitelisini, en güzelini, en etkinini, en sonuç alınabileni yapmaya gayret ettiğimiz için bu talebimiz de son derece normal ve değerlidir diye düşünüyorum. Göreve gelir gelmez hemen bir değişim yapalım dedik. Bir revizyona gidelim. Hem daha genç, daha yetenekli, hem fiziken hem ruhen bu işe uygun, hem de memur statüsünde elemanlar alalım dedik. 282 kadro talebinde bulunduk. Şu ana kadar, burası önemli, bir kez 100, bir kez 50 kadro alma imkanım oldu. Emin olun şu konulara bile bizzat Sayın Bakanlara rica etme ihtiyacı duydum. Bizzat. Normal, oysa böyle olmaması lazım. Yazar ilgili daire isteğini gönderir, onaylanır ya da belediye. Uygunsa bakılır ki uygun. 2.6 milyon nüfusa hizmet ediyor bu teşkilat. Bizim resmi nüfusumuzun %30 üzerinde nüfusumuz var. Sığınmacı, depremzede 200 bin, 66 bin aile. En az 200 bin depremzede yaşıyor Mersin'de. Ama ikametleri Mersin'de değil. Hakları ölmesin diye ikametlerini oraya aldırmıyorlar. Yani fiili nüfus var. Kağıt üzerinde Mersin'in nüfusu 2 milyon.
Şimdi böyle kalabalık bir nüfusa 600 personelle biz hizmet ediyoruz teşkilat olarak, itfaiye teşkilatı olarak. Şimdi yeni aldığımız 150 memur, onları da ilçelere dağıttık. Daha bilinçli, eğitimli personellerle yangınlara müdahale ediyoruz. Diğer bir konu araç gereç ekipman. Çağa uygun, modern bir teşkilat yaratmak istiyorsanız eğitimli kadronuz ve yeterli teknolojik ekipmanınız olacak. Doğal olarak da bunlar para gerektiriyor. Ekonomik zorlukları anlatmamıza gerek yok. Biz sadece devletin kurumlarından, bakanlıklarından adalet istiyoruz. Bir ayrıcalık istemiyoruz. İller Bankası olarak sen Cumhur İttifakı'na mensup belediyelere bu destekleri veriyorsan, bu finans kaynağının adı kredidir, hibedir, her neyse Cumhuriyet Halk Partili belediyelere de adaletli davranmak durumundasın. Onlara destek oluyorsanız bize de destek olmak durumundasınız. Şu anda İller Bankası'yla uzun aylardır itfaiye teşkilatımızı araç ekipman yönünden güçlendirmek için girişimler yapıyoruz. Sonuçlarını bekliyoruz. Şu ana kadar da bir sonuç alamadık. Ata Eğitim Merkezi'ni kurduk. Yeni bir tesis. Orada itfaiye teşkilatımızı eğitiyoruz. Özel sektörden talep olursa da eğitiyoruz. Bu konuda ilgilenen belediyelerimizin, belediye teşkilatlarımızın bize misafir olmalarını isteriz. Her zaman personellerini gönderebilirler, ekiplerini gönderebilirler. Orada bizim imkanlarımızdan yararlanabilirler, personellerini eğitimine katkı sunabiliriz. Buradan da bunu duyurmuş olmak istiyorum. Orman yangınlarıyla ilgili ki bizim yılda bölgemizde onlarca orman yangını çıkıyor ama ben inceledim, son 5 yılda başkanlık yaptığım dönemde ortalama her yıl 2 civarında büyük orman yangını yaşamışız Mersin'de. Ama küçük ölçekte onlarca. Her yıl belki de 100, 150, 200'e denk gelen bazı yıllar minik orman yangınlarıyla yüzleşmişiz. Bu konuda zaten kaynağın %90 insan olduğunu biliyoruz. Buna ayrı bir başlık açmak gerekiyor. Ancak mevcut koşullarda özellikle orman köylülerini eğitmek, mümkünse sular idaresiyle hidrant tesis etmek için işbirliği yapmanın çok önemli olduğunu gördük. Ve bu konuda da yaptığımız çalışmalarda bir hayli yol aldığımızı düşünüyorum.
Orman yangınları Sayın Başkanımın da söylediği gibi birinci derecede onun tedbirini almak, kontrol altına almak, söndürmek görevi belediyelerimizin teşkilatlarında değil, ilgili kurumlarda. Ama biz İl Koordinasyon Kurulu'na katkı sunmak, onlara adet, ekipman ya da insan kaynağı sağlamak konusunda her zaman hazır olduk. Zaman zaman genel siyasi gerginlikler maalesef bu tip insani müdahalelere dahi tesir etti. Birçok dönemde belki biz kendi bölgemizde yaşamasak da biliyoruz ki birçok bölgede orman yangınlarına müdahalede belediyelerin işin içerisine girmesinin engellendiğini biliyoruz. Bunun da önümüzdeki süreçte inşallah yaşanmamasını dilemekten başka elimden bir şey gelmiyor. Ve depremden 3 ay sonra 10 Nisan 2023'te Afet İşleri Daire Başkanlığı'nı kurduk. Onun alt birimlerini kurduk ve süratle çalışmaları başlattık. Şimdi temel hedefimiz seçim manifestomuzda da vardı. Bir afet koordinasyon ve lojistik merkezi kurma çalışmalarını başlatıyoruz. Bu zaten Mersin halkına verdiğimiz bir sözdür. Koordinasyon merkezimizden eğitim birimlerine kadar, lojistik depolama alanlarına kadar herhangi bir afet olduğu zaman herkes alet ekipman peşine düşüyor. Çadır peşine düşüyor, çizme peşine düşüyor, gıda peşine düşüyor ama hazır olmadığı için zaman alıyor. Beklemez insanoğlu, yaşam devam ediyor. Beklettiğiniz zaman onun hayatını tehdit altına almış olursunuz. Bunların hazırlığını yapmak için böyle bir projeksiyon içerisine girdik. Ama en önemlisi gözlemlediğimiz şehirlerde bir afet anında nerede, ne şekilde, nasıl, nereye müdahale edeceğimizi bilemiyoruz. Şehir yıllardır gelişmiş. Hangi kurum, hangi çalışmasını, hattını, sistemini nereden geçirmiş, yolun neresinde, yerin altında ne var hiçbir belediye bilmiyor. Teknoloji kullanılmamış, coğrafi bilgi sistemine geçilmemiş, bu konuda çalışmalar yapılmamış ama her şeyin bir başlangıcı var. Geç de olsa bunlara başladık ve süratle de devam ediyoruz, devam da edeceğiz.
Bakın, Türkiye'de afetlerle ilgili temel bir yanılgıyı hala çözebilmiş değiliz. Biz ister deprem olsun, ister sel felaketi ya da orman yangını, Bunlarla ilgili orman yandı, kim söndürecek? Sel afeti oldu, kim gidecek? Deprem oldu, ilk kurtarmayı kim yapacak biçiminde yanlış bir tartışmayı çözememiş 20 yıllık bir iktidarla mücadele ediyoruz. Bütün bilimsel veriler gösteriyor ki kriz yönetimi yerine risk yönetimini esas alan anlayışlara mutlaka hayata geçirmek zorundayız. O nedenle risk yönetiminin temel ölçütte bilimin yol göstericiliğini mutlaka kendine şiar edinmekten geçiyor. Kriz yönetiminden risk yönetimine geçmeyi başaramamış toplumlar olası bir depremde çok ciddi bir insan ve mal kaybına yol açmaktadır.
Yangınlarla ilgili bu koordinasyon toplantısında bizim sizden beklentimiz şu. Elbette bütün belediye başkanları, bütün belediyedeki itfaiye ekipleri çok deneyimli. Biraz önce söyledim. Ama deneyim de yetmiyor. Alet, edevat da bu işin ayrılmaz bir parçası. Dolayısıyla hangi belediyede ne envanter var, hangi envanter hangi yangında kullanılabilir, hepimizin birbirimizde ne var bilmek durumundayız. Ve acil bir felakette, bir yangında onu sizden talep etmeliyiz. Yani orman yangınlarına hızlı müdahale etmenin ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek yok. Yaşadık hepimiz. Bundan birkaç yıl önce Adana'da Kozan'la başlayan yangınlara bir hafta sonra uçaklar geldi. Ve dolayısıyla belki de çok az bir orman yangınıyla bir yangını bitirecekken olağanüstü yerler yandı, fazla yerler yandı. Ama görüyorum ki bizim ikazlarımız, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikazları ve zorlamasıyla bu yıl yangınlarda çok ciddi bir mesafe kat ettiğini de görüyoruz Orman Genel Müdürlüğü'nün. Bu bizim için memnuniyet verici. Biz de onlara lojistik destek vermeye, onlara yardımcı olmaya devam edeceğiz.